Benim derdim kendimle Bu acı elbet dinler bir gün Anılardan küller kalır geriye Benim derdim kendimle Bu hayat ter geç biter bir gün Sarılmalıyız seninle Yaşlanmak seninle güzel olur Yaşamak seninle deli dolu Avucumun içi eline deyince yanan ikerim olur Öyle bakma uzaktan sarıl Bakma uzaktan sarıl bana Huzur ol gel, ak düştü saçma beklemekten Sebebi sen ama nedeni biz diyemezken Gidene gel, diyemem gelene git Çamur atar evi çamurdan olan Karakter bozar hep de dolan. Sağımda solumda dert Sen mi delisin yoksa ben mi? Çok üşüyorum, bulamadım seni kaybediyorum Koşsam da yetişemiyorum zaten Benim derdim kendimle Sevim ben ne derdin ne dinle Seni ben ne derdin ne? Benim derdim kendimle. Bu acı elbet dinler bir gün anılardan küller kalır geriye. Benim derdim kendimle. Bu hayat her geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle Niye ayrıldık biz niye niye Ölüyordum senin uğruna be Yaşatmak ölürken hayalini Her gün ölümü yaşamak gibi Beni bir duy beni bir gör Arada sırada beni bir sor Biliyorsun sana kıyamam ben Dokunamam bile bakamazken Bunun bir sebebi vardı Ben üşüdüğümde sarılsaydı Buz keserken yatağım ol Sadece yanıma uzansaydı Yapraklar dalından düşmemeli çok mu geç anladın yaprak dalına küsmemeli Aklı kaçırdım kapına bak onu içeri onu koru Aklı da kaybettim seninle ben Allah'ım ne olur aklını koru Dudağı değilse tenime donansa elim o beline Sana dokunma alev gibi ben mi deliyim yoksa sen mi? Senin ben ne derdin ne? Benim derdim kendimle. Bu acı elbet dinler bir gün. Anılardan küller kalır geriye. Benim derdim kendimle. Bu hayat her geç biter bir gün. Sarılmalıyız seninle. Benim derdim kendimle. Bu acı elbet dinler bir gün. Anılardan küller kalır geriye. Benim derdim kendimle. Bu hayat her geç biter bir gün sarılmalıyız seninle